Değerli dostlar, merhabalar, nasılsınız, keyfiniz nasıl? Bugün çok önemli bir gün. Neden? <laughs> Neden olmasın çünkü 12 Mayıs 2019 Anneler Günü bugün. Birçok hemen hemen her kadın, her kız ya anne adayıdır ya annedir. Bu şekilde gelmiş, bu şekilde devam ediyor. Onlar da istiyor ki yılın hemen hemen her günü 7/24 bizlere hizmet ederken, yanımızda yer alırken, sevgiliyken eşlik ediyorlar. Karımız, eşimiz ise bizim birçok yaşam sorunlarımızın çözümünde, hayatı yaşamada paylaşımda bulunuyorlar. Üstün gayretler gösteriyorlar. Bundan dolayı kendilerine çok müteşekkiriz. İyi ki varlar. Yani annelerimiz olmasaydı ne yapardık bilmem. Yani hayatın tadı, tuzu, estetiği olmazdı diyorum efendim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinizle, sevdiklerinizle, annelerinizle ve tüm kadınlarımızla, anne adaylarıyla barışık kalın. Sevgiler, selamlar olsun. Eğer bir sorun yaşarsanız My Life Psikolojik Danışmanlık Merkezimize başvurabilirsiniz.